Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda batarya performansınızı arttıracak 5 önemli detaydan bahsedeceğim. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan da destek olmak isterseniz videonun alt kısmında teşekkür et butonu bulunuyor. Oradan da destek olabilirsiniz. Günümüzdeki akıllı telefonların batarya kapasitesi her ne kadar yüksek olsa da telefonların maalesef yazılım optimizasyonundan kaynaklı ve en önemlisi yükselen ekran kalitelerinden kaynaklı ne oluyor? Batarya performanslarımız çok da iyi olmuyor. Yani 5000 mAh kapasiteye sahip bataryalı bir telefon bir günü bile zor çıkarmaya yavaş yavaş başladı. Peki biz kullanım süresini nasıl uzatabiliriz? Telefonumuzu daha fazla nasıl kullanabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Temel şeylerden de detaylı şeylerden de bahsedeceğim. Bildiğiniz bir şey varsa isterseniz atlayabilirsiniz. Akıllı bir telefonda batarya ömrünü en çok etkileyen şeylerden bir tanesi yazdırma hizmetleri. Bu özellik tabii ki de iPhone'da bulunmuyor. Sadece Android telefonların tamamında bulunuyor. Peki bunu nasıl kapatacağız? Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan sonra bağlantılar diye bir bölüm bulunuyor. Tabii ki bazı cihazlarda bu menüler farklı olabilir. Örneğin bir Huawei'de veya bir Xiaomi'de farklı bir şekilde yazılar olabilir. Kafanız karışmasın. Öyle bir durumda zaten buraya yazdırma hizmetleri yazarsanız yine aynı sonuca ulaşacaksınızdır. Bağlantılara giriyoruz. Bağlantılardan aşağı inip diğer bağlantı ayarları diyoruz ve burada karşımıza birçok seçeneğin çıktığını görebiliyoruz. Yakındaki cihazı tarama diye bir özellik var. Bu özellik çoğu zaman telefonlarımıza aktif de gelebiliyor, kapalı da gelebiliyor. Benim cihazımda aktif gelmişti. Ben bunu kapatmıştım çünkü çok da kullanacağım bir özellik değil arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Yazdırma hizmetine giriyoruz. Android bir telefon aldığınız zaman ister 30 bin liralık bir telefon olsun, ister 5 bin liralık bir telefon olsun, yani herhangi bir şekilde fiyatı, özelliği fark etmez arkadaşlar. Bütün telefonlarda, bütün Android telefonlarda telefonu aldığınızda varsayılan yazdırma hizmetleri aktif olarak gelir. Varsayılan yazdırma hizmetini kapatmadığınız zaman arka planda sürekli yazıcı taraması yapıyor. Bu yazıcı taramasını yaptığı için de ekstradan pil tüketiyor. Bu yüzden Android bir telefon kullanıyorsanız mutlaka ayarlardan bu özelliği deaktife edin. Gelelim pili etkileyen en önemli ikinci detaya, yani titreşim motoruna. Bütün telefonlarda biliyorsunuz bir titreşim motoru yer alıyor. Bu titreşim motoru ne işe yarıyor? Örneğin navigasyon tuşlarını kullanıyorsunuz. Bastığınızda titreşimle geri bildirim yapıyor veya klavyede tuşlara bastığınız zaman titreşimle geri bildirim yapıyor. Bu titreşimi yapabilmesi için ekstradan bir titreşim motoru bulunuyor ve bu titreşim motoru çalıştığı süreç boyunca pili fazlasıyla kullandığını söyleyebilirim. Tabii ki bu biraz tercih meselesi. Mesela ben telefonun titreşmesini sevmiyorum. Tuşlara bastığım zaman, klavyeyi kullandığım zaman titreşmesi hoşuma gitmiyor, beni rahatsız ediyor. Hoşuna gidenler de illaki vardır. Onlar isterse kapatır, isterse kapatmaz. Ancak pili fazlasıyla etkilediğini açık bir şekilde belirtebilirim. Bunun için sesler ve titreşim menüsüne giriş yapıyoruz. Burada sistem titreşimi bulunuyor. Burada sistem titreşim yoğunluğunun fullde olduğunu ve bütün fonksiyonların aktif olduğunu görebiliyoruz. Mesela fotoğraf çekerken titriyor, şarj ederken titriyor, arama klavyesini kullanırken veya dokunurken titriyor. Her şeyde ne oluyor? Titreşim motoru çalışıyor. Bu da pili olumsuz olarak etkiliyor. Direkt bunu sıfırlıyorum. Zaten bunu sıfırladıktan sonra hiçbir şekilde çalışmıyor. Ya bunu sıfırlarsınız ya da daha düşük bir kademeye getirirsiniz. Mesela daha tatlı bir titreşim oluyor bu şekilde. Ancak en fullde daha fazla güç sömürüsü yapıyor. Benim tavsiyem Kapalı olması. Bu da bir akıllı telefonun batarya performansını olumsuz etkileyen özelliklerden bir tanesiydi. Şimdi gelin 3. maddemize geçelim. 3. maddemiz neredeyse bütün telefonlarda bulunan karanlık mod özelliği. Telefonların artık %99'unda yer alıyor. Olmayanlar var mı bilmiyorum. Karanlık moda neden almalıyız? Niçin kullanmalıyız? Öncelikle şunun bir detayını açayım. Eğer kullanmış olduğunuz telefonda OLED veya AMOLED bir ekran varsa karanlık modu kullanmanızı tavsiye ederim. Ancak IPS veya onun varyantı herhangi bir ucuz teknoloji kullanıyorsa, yani IPS LCD panelleri biliyorsunuzdur. AMOLED ve OLED'e göre ciddi anlamda ucuz paneller. IPS LCD ve benzeri panellerde ne oluyor? Karanlık moda alsanız bile pikselleri söndürmüyor. Ancak AMOLED ve OLED ekranlarda karanlık moda aldığınız zaman pikselleri söndürdüğü için, yani herhangi bir pikseli yakmadığı için batarya performansını çok ciddi anlamda etkiliyor. Zaten aydınlık modda ve karanlık modda yapılan batarya testlerinde YouTube'dan izleyebilirsiniz. Ciddi bir fark olduğunda kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Benim tavsiyem OLED veya AMOLED ekranlı bir cihaz kullanıyorsanız mutlaka karanlık modda kullanmanız. Bu hem ekran ömrünü hem de batarya performansını en çok etkileyen maddelerden bir tanesi. Şu an listede 5 tane madde var. En çok bu madde pil performansını, pil tüketimini etkiliyor. Mesela benim cihazım AMOLED bir ekrana sahip. Bu grilikler hariç bu siyah gördüğünüz kısımlarda şu an hiçbir piksel yanmıyor. Sadece oradaki pikselleri yaktığı için de ne oluyor? Batarya performansı artıyor. Dördüncü maddemiz de tabii ki de animasyonlar. Telefonlarımızda belli başlı animasyonlar yer alır. Mesela kamerayı açtık, bakın kamera küçükten büyüğe doğru animasyonla büyüdü veya çıktık küçüldü. Böyle farklı farklı animasyonlar, ayarlara girdik, animasyon gösterdi falan. Bastınız, hop ne oldu? Animasyonu bir şekilde açıldı. Tabii şu an bende animasyonlar 0.5x hızlı olduğu için biraz daha hızlı gözüküyor. Animasyonları size daha detaylı gösterebilmek için 5x'e çektim. Bastım. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde nasıl açılıp kapandığını görebiliyorsunuz. Veya şöyle ekranı kapatıp açalım. Bu animasyonlar telefonunuzun işlem gücünü kullandığı için, yani işlemcisine yük bindirdiği için tabii ki de güçlü bir telefon için bunlar basit şeyler, yani telefonu etkilemez hiçbir şekilde. Performans olarak diyorum, batarya olarak illaki etkiliyor. Uygun fiyatlı giriş veya orta segment cihazlarda bu animasyonları kapattığınız zaman pilin yanında bir de performans katkısı alırsınız. Giriş veya orta seviye bir telefon kullanıyorsanız bu animasyonları kapattığınız zaman bataryanın dışında performansa da katkısı fazlasıyla olur. Siz bu animasyonları kapattığınız zaman telefonunuzda performans olarak da bir artış olur. Aynı zamanda telefonun işlemcisi, modeli, fiyatı fark etmeksizin bu animasyonları kapattığınız zaman pil performansına olumlu geri dönüşler yapacaktır. Batarya performansını oldukça etkileyen detaylardan bir tanesi. Titreşim mevzusunda yaptığım uyarıyı yine yapayım. Siz animasyonları seviyorsunuzdur. Pil performansı sizin için çok önemli değildir. Kapatmazsınız, o şekilde kullanırsınız. Ancak benim telefonumun pil süresi ve performansı benim için önemli diyorsanız mutlaka animasyonları kapatmanızı tavsiye ederim. Bunun için geliştirici seçeneklerine girmenize gerek yok. Hemen onun için kısa bir yol göstereceğim. Ayarlara gelip direkt animasyon yazıyorsunuz. Zaten erişilebilirlik menüsünden sizi animasyonları azalt menüsüne atıyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Burada animasyonları azalt kısmına tıkladığınız zaman hop telefon artık animasyonsuz çalışıyor.
Ve ne kadar hızlı girip çıktığını görebiliyorsunuz. Animasyon çalıştırmadığı için telefon daha seriymiş hissiyatı veriyor. Güzel bir görsel görüntü için kapatmayın. Ancak görsellik benim için önemli değil diyorsanız animasyonları kapatmanızı tavsiye ederim. Beşinci maddemiz biraz daha detaylı, kapsamlı bir madde. Yani bir madde içerisinde farklı konular yer alıyor. Beşinci maddemizdeki ilk bölümden yani parlaklıktan başlayalım arkadaşlar. Telefonun pil ömründe en etkili şey tabii ki de nedir? Ekrandır arkadaşlar. Genelde herkes yüksek parlaklık seviyelerinde kullanıyor. Bu yüksek parlaklık seviyelerinde kullandıkları zaman hem telefon daha fazla ısınıyor hem pil tüketimi daha fazla artıyor ve özellikle de göze zarar vermeye başlıyor. Hatta geçen haberlerde görmüştüm. Çin'de bir adam sürekli yüksek parlaklıkta kullandığı için gözündeki belli bir katmana zarar vermişti. Yüksek parlaklıkta kullanmak hem telefonun sağlığı için hem de sizin sağlığınız için çok da iyi bir şey değil. O yüzden mutlaka telefonunuzun parlaklık seviyesine dikkat edin. Benim tavsiyem adaptif parlaklıkta kullanmanız. Çünkü adaptifi açmadığınız zaman ne oluyor? Dışarıdayken full parlaklığa çekiyorsunuz. Eve geldiğiniz zaman düşürmeyi unutuyorsunuz. Belli bir süreyle kullanıyorsunuz. Bu durum özellikle anne babalarımızda oluyor. Gece zifiri karanlıkta bile her zaman parlaklığı en yüksek seviyede kullanıyorlar. Bunu yaşayanlar illaki ne demek istediğimi anlamıştır. Onların cihazına da mutlaka adaptif parlaklığı açın ki gözlerine sıkıntı yaratmasın. Çok klişe bir video yapmak istemediğim için kalkıp burada pil tasarrufunu açın falan bundan bahsetmeyeceğim. Ama doğal olarak arkadaşlar pil tasarrufunu açmanızı tavsiye ederim. Diğer önemli bir detay telefonunuzun ekran yenileme hızı. Günümüzdeki artık orta segment, giriş segment cihazlar bile ne yapıyor? 90 Hz, 120 Hz ekranlar kullanıyor. Zaten amiral gemisi cihazlar hepsi 120 kullanıyor. Arkadaşlar ekran yenileme hızı tıpkı parlaklıkta olduğu gibi pil performansını oldukça etkileyen bir özellik. Benim için ekrandaki akışkanlık çok önemli değil. Bundan feragat edebilirim. Benim için pil ömrü önemli diyorsanız mutlaka ekranınızı 60 Hz'e kullanmanız gerekiyor. Benim için 120 olması, 60 olması, akışkanlığı vesaire çok önemli değil. Böyle şeylere çok takılmam, farkında anlamam diyorsanız 60'da kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de ekstradan bir özellikten bahsedeceğim. Bu da Samsung kullanan kişiler için geçerli. Maalesef başka markalarda var mı bilmiyorum. Mesela Xiaomi'de yok. Farklı bir markada var mıdır bilmiyorum. Buradan cihaz bakımı menüsüne geliyoruz. Aşağı indikçe karşımıza ne çıkıyor? Performans profili. Bunu standarttan düşük seviyeye çektiğiniz zaman pil ömrünü ve soğutma verimliliği yükseltebilmek için işlemcinin frekansını düşürüyor, işlemciyi kısıyor. Yani işlemci asla tam kapasitede çalışmıyor. Bundan kaynaklı ciddi bir pil tasarrufu sağlanıyor. Samsung telefonlarda bulunuyor. Farklı telefonlarda bulunuyor mu bulunmuyor mu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda beni aydınlatabilir. Ekstradan bunu da kullanabilirsiniz. Düşük seviyede olsa bile oyunlarda otomatik standardı çekiyor. Yani oyunlarda yine maksimum performans sergilemeye çalışıyor. Düşük seviyeli moda aldığınız zaman sadece oyun dışındaki kullanımlarda işlemcinin frekansını düşürüyor ve pil tasarrufu sağlıyor. Videom bu şekildeydi. Umarım sizler için yararlı, faydalı bir video olmuştur. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.